Oyunu böyle oynarlarsa şimdiye kadar iktidar normal meselesinde de söyledik en başta iktidarın bu siyaset tarzıyla baktığınız zaman seçim sürecindeki yaşanacaklar, tartışmalar, iktidarın o makbul olanlar olmayanlar tavrı ama hukuklan, ama polisten ama informal örgütlerle şiddet kullanmaya bu kadar yatkın tarzıyla yaşayacaklarımız seçimi kazansam bile ülkenin 10 yıllık geleceğine ambargo koyacak kadar ağır tortu bırakabilir. Evet bu e söylediğin yani seçimi kazanmaktan ibaret değil ki mesele. Evet bu söylediğin çok önemli. Yani şu anda görünen muhalefet hangi tarihte olacağı belli olmayan seçimi kazanmaya odaklanmış durumda. Evet. Onun da Cumhurbaşkanlığı ya da başkanlığı ha. kazanmaya hem sen şeyi özellikle vurguluyorsun daha önceki yayınlarda da söyledim anayasayı değiştirecek çoğunluğa ulaşamama ihtimali çok yüksek. En azından bugünden daha önümüzdeki bir buçuk yılda ne evet. olur bakacağız. Ama bir diğer hususta olay sadece seçimden ibaret değil evet. iktidara geldikten sonra o Restorasyonu vesaireyi evet. nasıl yapacaksın? Ben sadece teknik anlamda nasıl problemleri çözeceğinden de ibaret değil. Bir yandan buradaki toplumdaki uzlaşmayı, toplumdaki huzuru, barışı nasıl inşa edeceksin meselesi var. Ve direnen var. E, evet. unsurlar. Dolayısıyla seçim süreci bunun bir parçası. Ya da yeni sistemin, yeni düzenin nasıl olması, ya da yeni anayasanın nasıl olması gerektiği tartışması da bu rehabilitasyonun bir parçası.